Antik Yunan'da yaşamış ve tek tanrıdan bahseden nadir filozoflardan biri olan Xenophanes'ten bahsedeceğim. Herkese merhabalar. Bugün Zenofanes isimli herhangi bir kaydı elimizde bulunmayan ama aktaranlarından yola çıkarak kendisi hakkında fikir sahibi olduğumuz Zenofanes hakkında belli konuşmalar yapacağım. Xenophanes'in elbette ki biyografisinden ziyade fikirlerini anlatmaya çalışacağım. Evet, öncelikle kendisi hakikatin ne olduğunu bilemeyeceğimizi söyleyerek başlar ve hakikat de onun ifadesiyle aleteia'dır. Aletheia Antik Yunanca'da aslında saklı olanın çıkartılmasıdır. Yani hakikat aslında hep saklıdır. Apaçık bir şekilde durmaması gereken bir şeydir. Ve Xenophanes'e göre bu hakikati elbette ki Tanrı bilebilir bir tek. Dünyada aslında hiçbir şey bilinemez diyecek. Sadece doksalar vardır. Yani fikirler ve bu fikirler tüm insanlığı kapsayan şeylerdir. Bu fikirlerden öte hiçbir şey bilinemez diyecek. Ve fikirler de bir şeye uzak mesafeden bakışın kendisidir. Bir tanrı vardır ve tüm tanrılardan ve insanlardan büyük ve bedensizdir. Onun zihni normal bir insan zihni gibi değildir. Ebedidir. Ama nasıl bir ebedi? Aidios şeklinde bir ebedi. Aidios Yunanca'da ebedi demektir. Ama başlangıcı olmayan bir ebedilikten bahsediyor. Çünkü Apeiron gibi de bir sonsuzluğumuz da elimizde vardır. Ama Apeiron Aidios gibi bir sonsuzluk değildir. Aidios'ta bir bitiş yoktur. Ve bu bitişi olmayan ve başlangıcı olmayan tek şey de Tanrı'ya aittir diyecek Xenophanes. Ve Thales, Anaximander, Anaximandros gibi doğa filozoflarının aksine suyu, havayı, ateşi arke olarak kabul etmeyecek. Bunların hiçbirini kabul etmeyecek. Sadece yeryüzü var diyecek ve yeryüzü dediği de geo. Yani bildiğimiz bugün coğrafya olarak kullanılan, geografi olarak kullanılan geo'nun kökü. Ve bir tek bu geo apeiron'dur. Yani sınırsızdır. Yani aidios demiyorum, ebedi demiyorum, sınırsız diyorum, sonsuz diyorum. Bu ayrım çok önemli Antik Yunanca'da bana göre. Yani ebedilik sonsuzluğuyla sınırsızlık arasında çok fark vardır. Yani Apeiron'la Aidios arasında çok büyük bir fark vardır diye söylemek isterim. Yani birisi Tanrı'ya atfedebilecek bir sonsuzluk, diğeri daha çok dünya gibi bir sonsuzluk. Sınırsız şeyler, sınırsız dünyalar, evrenin böyle uçsuz bucaksız oluşu gibi bir sonsuzluk. Bunun arasında fark var. Fenomenleri tekneye yansıyan yıldız görüntülerine benzetecektir. Bu benzetmenin sebebi aslında şudur. Fenomen dediğim şey görünenlerdir. Bu felsefede çok tartışılan bir meseledir. Görünenler alemiyle görünmeyenler alemi. Phainemenos, Phainenos diye geçen bir ifade Tam olarak her şey göründüğü kadar bilinebilir ama görünenler asıl şeyi göstermez. İlk başta anlattığım gibi hakikati bilemeyiz. Sadece teknenin üzerine yansıyan yıldızları bilebiliriz. Tekneye ne yansırsa onu bilebiliriz. Yani aslında hiçbir şey bilinemez. Oida, burada oida bilinmezlik, bilmek olarak kullanılıyor. Oida aslında bir tanıklık, şahitlik. Ve diyecek ki işte bize hiçbir şey bilinemez. Aslında bizim Sokrates'te de sonra görebileceğimiz, daha sonrasında yani o felsefenin başlangıcından bahsediyorum. Hiçbir şey bilinemez. Hiçbir şey bilmiyorum. Oida. Sadece doksa vardır diyecek. Yani fikir. Yani bir şey hakkında en fazla fikir yürütebilirsin. Daha ötesine geçemezsin. Yani bugün sosyal bilimlerde de hakim olan her şey hakikat görecelidir. Her şey görecelidir. Fikriyatının zemininden bahsediyoruz. Buralara dayanıyor diyebiliriz. Ama Xenophanes'i elbette ki hiçbir kitabı yoktur. Xenofon'la karıştırmamak lazım. Bu farklı. Bu Parmenides'in arkadaşı olan Zenofanes. Xenofon farklı, onun bir sürü kitabı var. Konumuza tekrar dönecek olursak. Evet, onun en önemli argümanlarından birisi Parmenides'te de göreceğimiz bir ifadedir. Bir meselesi felsefenin çağlar boyunca tartıştığı bir meseledir bu. Ve o meselenin başlangıcından bahsediyorum. Zenofanes, Parmenides ve Zenon bu tartışmanın mimarlarıdır. Bu fikre göre her şey birdir. Tabii ki bunun Parmenides çok fazla e, anlatmaktadır Platon diyaloğunda. Platon diyaloğunda bakabilirsiniz ona. Çok uzun uzun karmaşık bir şekilde anlatmaktadır. Zor bir metindir. Spinoza da bundan esin, esinlenip aslında Tanrı kanıtlaması yapmıştır. Etikasında öyle söyleyebilirim. Önemli bir mesele yani. Bir ve çok meselesi mesela. Ve Xenophanes'e göre varlık yani to ve her şey pan aslında birdir. Bir olan ne apeirondur, yani ne sınırsızdır ne sınırlıdır. Tam olarak hiçbir şeydir. Yani aslında bir yoktur. Ama nasıl bir yokluk tabii ki? Tamamıyla yok anlamında değil, var ama yok. Çünkü hareketli değil. Hareketin içinde değil. Hareketin içinde olmadığı için yok. Ama hareketin tam olarak sahibi de o. Hareketin içinde olduğu zaman en büyük olamayacak, en güçlü olamayacak. O yüzden hareketin dışında. Eskimeyen, zamansız, yaratılmamış. Agenetos, ebedi, aidios, mekinesiz, hareketsiz, hareketi yok. Bu stasisle karıştırılmamalı. Yani statik enerji ile kinetik enerji arasındaki farkı bilenler bilir. Birisi enerji yükü bitmiş bir enerji tipidir. Diğeri hareket eden bir enerji tipidir. Stasis aslında hareketsiz olarak çevrilse de Buradaki bahsettiğim hareketsizlik bu değil. Bu direkt kinesis'in olmadığı bir hareketsizlik. Yani kinesis'in direkt karşıtı. Yok. Hiçbir şekilde hareket yok. Evet, bir diğer konularından birisi de Zenophanes'in aistesis meselesidir. Aistesis ne demektir? Duygulardır. Duyular. Duyular aldatıcıdır diyecek. Duyular doğru bilgi sağlamaz. Ve bu tartışmayı da biliyorsunuz Descartes büyütecektir. Duyularım beni aldatıyor mu aldatmıyor mu meselesi aslında buralara dayanır. Zenophanes'e göre her şey Tanrı'nın merkezinden başlar. Her şey bilinmezken kim bildiğini iddia edebilir der. Kim bu deli? Hiçbir şey bilinemez. Scientia diyecektir. Burada da bir Latince referansı verelim. Simplicus'tan. Scientia diyecektir. Bu kanalın da ismini oluşturan kelimelerden birisi. Yani bilgi, hakikatin bilgisi. Gerçek bilgi. Ve Zenophanes'e göre bu bilinemez zaten. Tanrı ol dedi, estote ve oldu. Est. Bu ifadeler çok tanıdık geliyor olabilir. Ama bu ifadeler Zenophanes'e ait olduğu iddia edilen ifadelerdir. Ve bu ifadeler nasıl anlatılır? Kulaktan duyma referanslarla. Yani aslında gerçek bilginin gerçek kaynakça aktarımı böyle olmadığını biliriz. Bizler kitabi bilgilerden yola çıkarak bilgilere ulaşabiliriz ama burada bir aktarım söz konusu olduğu için dediğim gibi bu fikirler doğru mudur değil midir, Zenophanes'e ait midir değil midir bilinmez ama onun olduğu iddia edilebilir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sıkıcı olmamıştır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.